Abi iki yüz yirmi beş.
yüz elli son.
Tamam hadi bir tane ver.
Kusura bakma her şey.
Evet. Sonunda görüşebildik.
Evet.
Ne haber?
İyi olmaya çalışıyorum. Senden ne haber?
İyi. Güzel. Rusya'ya neden gittin?
Ailem sıkıntıya girmiş. Acil çağırdılar. Ama burada şu an konuşmamız gereken konu o değil bence.
İyi, güzel. Ne sence?
Neredeydin şu an?
Neredeydim? Güzel soru. Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım ben de.
Sen yokken neler yaşadım bir keşke bir bilsen. Keşke.
Am, yani telefonumu yanımda götürdüm. Fakat e, Türkiye'de olduğum için hiçbir şekilde e, herhangi bir mesaj veyahut da aramalar hiçbiri gelmedi. Ulaşmaya çalıştım fakat ulaşamadım da. Aa, geri döndüğümde de ilk işim telefonumu tekrar açıp bakmak oldu fakat e, hiçbir şey yoktu, yani bomboştu. Ne yapacağım ben de bilemedim yani. Her şey çok hızlı gelişti. Ben de istemezdim böyle bir anda gitmek senin gibi veyahut da benim gibi yani. Yani illa bir açıklamasının olduğunu düşünüyorum senin de veyahut benim gibi açıklama gibi mesela. Konuşamadım fazla. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Konuşamadım şu an. Ya benim açıklamam eee, dediğin gibi gittim. Sonra telefon orada.
Ya ben zaten biliyorum seni. Hani elinde olsa bana haber verirdin.
Evet. Yani ben düşünemedim telefonun veyahut da ulaşamayacağım veyahut da sana. Ki bu tek sen değil. Benim kardeşlerim eee, olsun. Arkadaşlarım olsun, hiçbirine ulaşamadım. Ya bunu benlik değil de hani yapacağım bir şey yoktu. Ama ilk işim döndüğümde yani ulaşmak oldu herkese. Herkesi görmek oldu.
Anladım anladım.
Yani. Anlat anlat, sen seversin yalanı.
Yani her yerde seni aradım. Bütün kardeşlerine sordum. Polise kayıp ihbarı bile vermeye çalıştım. Polisler de çünkü hani seni az çok tanıyor. Hepsine gittim sordum. Ama yok yani hiçbir yerde yoktun. Çok korktum.
Ben de korktum aslında yani. Gerçekten gittiğime bir tık pişman oldum yani. Keşke gitmeseydim dedim. Biraz kafamı dağıtmam gerekiyordu.
Yani şu an
Zorunlu olarak arkadaşlarım olsun oradaki. Sadece burada hayatım yok. Orada da bir babam var. Aile, arkadaşım dediğim insanlar var orada. Uzun zamandır görüşmediğim. Aynı şekilde onlardan da haber alamıyordum hiçbir şekilde. Gitmek zorunda kaldım. Gittiğimde orada olan birkaç olaylar vesaire. Tekrar geri geri dönme kararı aldım ama biraz uzun sürdü.
anladım.
Bu yani.
Neyse, şu an ikimiz de en azından sağlıklıyız ve yani nerede olduğumuzu biliyoruz en azından birbirimizin.
Evet. Sen üşümüyor musun ya böyle?
Benim kalbim yanıyor ya, onun ısısıyla hallediyorum.
Hmm. Güzel.
Yani işte.
Nerede kalmıştık?
Nerede kaldık?
Arkadaşlar, Şahan karakteri daha öncesinden bir sevgilisi olan bir karakter değil.
Sen ne yaptın peki?
Bir dakika anlatacağım.
Yok.
Anlamadım.
Sen ne yaptın? Ben Rusya'dayken.
Ben ben eee, ulaşmaya çalıştım sana aynı şekilde. Yani telefonla. Başka bir türlü ulaşamadım zaten. Yani çok fazla da bir arkadaş çevreni veyahut da bir şeyini tanımadığım için. Yani telefonla birkaç kere yazdım, aradım. Bayağı görmüşsündür belki zaten. Bu yani.
Anladım. Evet, gördüm mesajlarını ya. Ben de anca bakabildim.
Yani Şahan karakteri çok fazla samimi olabilen bir karakter değil kızlara veyahut da şey. Çünkü daha öncesinden hiçbir şekilde sevgilisi olan biri değil ki karakteristik olarak da böyle e, kadınlarla çok fazla yakın olabilen bir insan değil. Ondan dolayı Şahan'ın açılmasını beklemeyin ki açılmadı hiçbir zamanda. Böyle bir karakter yani.
Sen özlemedin herhalde beni pek.
Yo, özledim, niye özlemiyorum?
Hı.
Evet.
E, iyi.
Şöyle bir dua edeyim.
Evet.
Allah'ım sen.
Sen bir dua et.
Duamız da kabul oldu.
Eh, öyle mi?
Evet.
E, o zaman hadi gidelim madem.
Hadi gidelim. Ay. Abi Şahan zaten sevgili bu arada. Hani siz off stream olarak bilmiyorsunuz ama biz off stream olarak da oynadığımızda sevgili ka- karakter ama çok fazla göstermedim. Yani biz sevgiliyiz şu an açık olarak yani. Motel kısmında bilmiyorum görmüşsünüz belki görmediniz ama. Ya Şahan, Şahan böyle bir karakter abi. Sevgili olak mı? Yüzde daha var ya.